Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Ben Kemal Öğretmen, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Türkçe. Türkçeden 5N1K yani kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl, neden sorularının cevaplarını öğreneceğiz. Noktalama işaretleri, gerçek ve hayali ifadeler, görsel okuma konularını öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Aşağıda anlamları verilen ifadeleri bulup yanlarına yazalım. 1. Bir kimsenin, bir şeyin, bir durumun gülünç, kusurlu, eksik ve benzeri yönlerini küçümseyerek eğlence konusu yapma. Ne olabilir çocuklar bu? Bir insanı küçümseyip eğlence konusu yapma. Alay değil mi? Bakın burada alay. Yazalım. Alay. 2. Utanma. Utanma hangi kelimenin anlamıdır? Bakıyorum verilenlerden mahcup olma, özür, çeşme. Tabii ki de mahcup olma çocuklar, yazıyorum. Mahcup olma. 3. Herkesin yararlanması için yapılan suyun bir oluktan ya da musluktan aktığı yapı. Buna da çeşme diyoruz çocuklar. 4. Bir kusurun hoş görülmesini gerektiren sebep mazeret. Hoş görülmesini gerektiren sebep mazeret, özür çocuklar. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde verilen sorulardan cevabı olmayanları işaretleyelim. Bakalım şimdi Mehtap ağlayarak eve döndü. Ne demiş? Kim? Nasıl yapıyoruz bu soruları çocuklar? Cümlenin yüklemine, yani yapılan işe bu soruları yöneltiyoruz. Cevabı varsa var diyoruz, yoksa yok diyoruz. Mehtap ağlayarak eve döndü. Evet, bakın dönmek eylemi var. Kim sorusunu sorduk. Kim dönmüş? Mehtap. Cevabı var mı? Evet var. Bize olmayanları işaretleyin demiş. Yanındakine bakalım ne? Ne döndü? Bunun cevabı var mı? Yok çocuklar. İşaretliyoruz. Ne zaman döndü? Ne zaman sorusunu soruyoruz. Mehtap ağlayarak eve döndü. Ne zaman döndü? Döndüğü zaman var mı cümlenin içerisinde? Bu da yok. Nasıl döndü? Nasıl dönmüş çocuklar bakın. Ağlayarak dönmüş. Evet, bunun cevabı var. Nerede döndü? Mehtap ağlayarak eve döndü. Nerede döndü? Var mı cevabı? Yok. Neden döndü? Mehtap ağlayarak eve döndü. Neden döndü? Cevabı var mı? Bunun da cümlemizde cevabı yok çocuklar. Alttakine bakalım. Bilal parkta oynarken kaydıraktan düştü.
Ne yapacağız? Düştü eylemine kim sorusunu soruyoruz. Kim düştü? Bilal. Bakın cevabı var. Ne düştü? Var mı cevabı? Yok. Ne zaman düştü? Parkta oynarken kaydıraktan düştü. Ne zaman düşmüş çocuklar? Parkta oynarken düşmüş. Cevabı var. Nasıl düştü? Var mı? Yok. Nerede düştü? Bakın Bilal parkta oynarken kaydıraktan düştü. Nerede düştü? Parkta. Parkta düşmüş. Bunun da cevabı var. Nasıl düştü? Bunun cevabı yoktu çocuklar. Bunu işaretliyoruz. Unutmuşum. Nerede düştü dedik? Parkta. Cevabı var. Neden düştü? Bilal parkta oynarken neden düştü? Var mı cevabı çocuklar? Cümlemizde cevabı yok. Bakalım, babam işi çıkınca yemeğe geç kaldı. Babam işi çıkınca yemeğe geç kaldı. Bakalım buradaki eylemimiz ne? Geç kalmak değil mi çocuklar? Kim geç kaldı? Babam. Bakın cevabı var. Ne geç kaldı? Cevabı var mı cümlemizde? Yok. Ne zaman geç kaldı? Babam işe çıkınca yemeğe geç kaldı. Ne zaman geç kalmış? Bu var mı? Bunun da cevabı yok çocuklar. Sabah, öğle, akşam veya şu vakit geç kaldı demiyor. Nasıl geç kaldı? Bunun cevabı var mı? Yok. Nerede geç kaldı? Bakıyorum. Babam işe çıkınca yemeğe geç kaldı. Nerede geç kaldı? Bunun da cevabı yok. Neden geç kaldı? Babam işi çıkınca yemeğe geç kaldı. Neden geç kalmış? İşi çıkınca çocuklar, işi çıktığı için. Alttakine bakalım. Arkadaşı doğum gününde Selim'e araba aldı. Buradaki eylemimiz ne çocuklar? Almak. Bakalım şimdi. Kim aldı? Arkadaşı doğum gününde Selim'e araba aldı. Arkadaşı almış. Bakın cevabı var. Ne aldı? Ne almış çocuklar? Araba. Onun da cevabı var bakın. Ne zaman aldı? Ne zaman almış? Doğum gününde. Bunun da cevabı var. Nasıl aldı? Arkadaşı doğum gününde Selim'e araba aldı. Nasıl sorusunun cevabı yok. Bunu da işaretliyoruz. Nerede aldı? Arkadaşı doğum gününde Selim'e araba aldı. Nerede almış çocuklar? Aldığı bir yer var mı? Yok. Bunu da işaretliyoruz. Neden aldı? Arkadaşı doğum gününde Selim'e araba aldı. Neden almış çocuklar? Doğum günü olduğu için almış. Bunu da işaretlemiyoruz. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin sonuna uygun noktalama işaretlerini koyalım. Bakalım şimdi soru işareti, nokta, ünlem işareti verilmiş. Birinci cümlemiz sinemaya gidecek miyiz? Ne gelecek çocuklar?
Bakın soru sormuş. Yani okuduğumuz cümlede bir cevap bekleniyorsa bunlar soru cümlesidir çocuklar, sonuna soru işareti konur. Babam Ankara'dan döndü. Herhangi bir soru sormuş mu? Sormamış. Peki ünlem işareti koyabilir miyiz? Ünlem işareti için ne olması lazım? Duygu, sevinç, mutluluk, hüzün, korku, şaşırma gibi kelime ve cümle anlamları olması lazım. Burada da öyle bir şey yok. O zaman nokta. Arabanın tekeri patladı. Ne koyabiliriz burada? Bir soru var mı? Yok. Duygu var mı? Yok. Nokta. Eyvah, pantolonum yırtıldı. Bunun sonuna ne gelir çocuklar? Soru sormuş mu? Hayır. Ünlem işareti koyabilir miyiz? Bakalım. Eyvah diyor. Pantolonum yırtıldı. Bakın bir korku var, endişe var. O zaman ünlem işareti koyuyoruz. Sabah yağmur mu yağdı? Sorum sormuş çocuklar. Bir cevap vermemiz gerekiyor mu bu cümleye? Evet gerekiyor. Evet yağdı veya hayır yağmadı diyebiliriz. Soru cümlesi olduğu için soru işareti koyuyoruz. Ah, ayağıma diken battı. Bir soru var mı? Yok. Ünlem işareti koyabilir miyiz? Bakalım. Bakın ah demiş. Ayağıma diken battı. Bir acı var değil mi çocuklar? Yine bir korku, endişe var. O zaman ünlem işareti koyuyoruz. Ey Türk gençliği. Burada ne var çocuklar? Bakın bir heyecan var. Seslenme var. Bu şekilde ey, haydi gibi ifadelerin olduğu cümlelerin sonuna da ünlem işareti konur. Güneş ne zaman batıyor? Ne yapmış burada? Soru sormuş. Yemeğe kimler geliyor? Bakın burada da soru var. Soru işareti koyuyoruz. Sandalyede sessizce oturuyordu. Soru sormuş mu? Hayır. Bir duygu var mı? Yok. O zaman nokta koyuyoruz. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretlerini koyalım. Tilki, tavşan, sincap gibi hayvanlar ormanda yaşar. Bakın çocuklar, aynı türden kelimelerin arasına ne koyuyorduk? Virgül koyuyorduk. Bunlar tilki, tavşan, sincap gibi hayvanlar ormanda yaşar. Sonuna da nokta koyuyoruz. En çok sevdiğin yemek hangisidir? Bakın bir soru sormuş. Soru işareti koyacağız. Gizem, Nazlı ve Esra 3 sınıfa geçtiler. Bakın burada kişi isimleri aynı türden kelimeler olduğu için aralarına virgül koyuyoruz. Gizem, Nazlı ve Esra 3 sınıf. Buraya ne gelecek? 3. sınıf. 3. diyebilmemiz için sayıların yanına ne koyarız? Nokta. 3. sınıfa geçtiler. Nokta. Amcam bu akşam Samsun'a gidecek mi? Bakın Samsun özel isim, A eki gelmiş, ne yapacağız? Kesme işareti koyacağız. Gidecek mi demiş. Soru sorduğu için sonuna da soru işareti. Parktaki çocuklar paten, kaykay ve bisiklet kullanıyorlardı. Bakın paten, kaykay aynı tür kelimeler. O zaman aralarına virgül koyuyoruz ve bisiklet kullanıyorlardı. Sonuna da nokta. Eyvah, yine yağmur yağacak. Ne yapacağız çocuklar? Burada eyvahın yanına virgül koyabilir ve cümlenin sonuna ünlem işareti koyabiliriz veya Eyvah'ın yanına ünlem işareti, sonuna nokta koyabiliriz. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Bakın eyvah'tan sonra gelen kelime büyük harfle başlamışsa demek ki eyvah'ın yanına ünlem işareti gelecek. Neden? Çünkü ünlem işaretinden sonra her zaman büyük harfle başlanır. Fakat burada küçük harfle başlamış. O yüzden eyvah buraya virgül, sonuna ünlem işareti koyuyoruz. Niye? Bakın eyvah yine yağmur yağacak demiş, bir endişe var. Kapıyı açtım ki bir de ne göreyim? Bakın çocuklar burada ne var? Soru var mı? Yok. Peki ünlem işareti gelir mi? Bakalım kapıyı açtım ki bir de ne göreyim? Ne var burada? Bir telaş var, endişe var değil mi çocuklar? Farklı bir şey olmuş, heyecanlanmış. O zaman ünlem işareti koyuyoruz. Mağazada çok güzel bir elbise gördüm. Ne gelecek sonuna? Herhangi bir duygu yok, soru yok. O zaman nokta. Bana da masal anlatır mısın? Ne yapmış? Soru sormuş. Soru işareti koyuyoruz. Devam edelim. Aşağıda verilen cümlelerden gerçek olanların başına G, hayali olanların başına H yazalım. Hasan atına binerek bulutların üstüne çıktı. Şimdi çocuklar cümlemizde ne demiş? Hasan atına binerek bulutların üstüne çıktı. Gerçek hayatta böyle bir şey mümkün mü? Ata binerek bulutların üstüne çıkabilir miyiz? Çıkamayız. O zaman buraya H harfini koyuyoruz. Hayali cümle diyoruz. Annesi en sevdiği yemeği hazırlamıştı. Gerçek bir olay mı bu çocuklar? En sevdiği yemeği hazırlayabilir mi annesi? Hazırlayabilir. O zaman G'yi yazıyoruz. Gerçek cümle. Kelebekle konuşan arı hızlıca yuvasına gitti. Kelebekle konuşan arı. Kelebekle arı konuşur mu çocuklar? Konuşmaz. Buna da hayali cümle diyoruz. Derya her zaman yemekten önce ve sonra ellerini yıkar. Gerçek bir olay mı bu? Evet, gerçekten yaşanabilecek bir olay. Zaten yemekten önce ve sonra da ellerimizi yıkamamız gerekir. G diyoruz. Babasının getirdiği poşette yepyeni bir ayakkabı vardı. Gerçek bir ifade mi çocuklar bu? Evet. Babamız yeni bir ayakkabı bize poşet içerisinde getirebilir. Gerçek diyoruz. Güneş ve rüzgar birbirleriyle konuşuyorlardı. Güneş ve rüzgar cansız varlıklardır. Çocuklar birbirleriyle konuşamazlar. Hayali ifade diyoruz. H harfi yazıyoruz. Devam edelim. Verilen görsellerle ilgili ikişer cümle yazalım demiş. Yazalım çocuklar. Şimdi birinci resme bakıyorum. Ne var? Çöp kamyonu var. Çöpçüler var. Temizlik yapıyor çocuklar, öyle mi? Evet. Ne yazalım o zaman? Önce birinci cümlemiz ne olsun? Çöpçüler
Çöpçüler temizlik yapıyor.
yapıyor. Bir cümle daha yazalım demiş. Ne yazabiliriz? Bakın etraf gerçekten çok temiz. O zaman çöpçüler işlerini çok iyi yapıyor yazabiliriz. Yazalım. Çocuklar çöpçüler yerine temizlik görevlileri de diyebiliriz. Çöpçüler.
İşlerini çok iyi yapıyor.
Nokta. Yandaki resmimize bakalım. İtfaiye var, binalar ve yangın çıkmış çocuklar. Yazalım. Koca bir bina.
Ne yazalım? Koca bir bina yanıyor.
Bir diğer cümlemiz ne olsun? İtfaiye yangını söndürüyor.
İtfaiye yangını
Söndürüyor. Alta bakalım. Bir çocuk var. Ne yapıyor çocuklar? Bitkileri suluyor değil mi? Yazalım. Çocuk.
bitkileri suluyor.
Başka ne yazabiliriz? Bitkiler çok güzel görünüyor. Yazalım. Evet, bitkiler çok güzel görünüyor. Gerçekten de öyle çocuklar. Devam edelim. Aşağıdaki kısa metinleri okuyalım. Metinlerin başlıklarını ve konularını yazalım. Okuyalım şimdi. 4 inek. Okuyalım şimdi çocuklar. 4 inek ormanın kenarında bir çayırlıkta yaşıyordu. İnekler çok iyi arkadaştılar ve her şeyi birlikte yapıyorlardı. Her zaman birlikte durdukları için ne kaplanlar ne de aslanlar onları avlayamıyordu. Bir gün 4 arkadaş kavga ettiler. Otlamak için her biri ayrı yere gittiler. Bu durumu fark eden bir aslan ve bir kaplan inekleri tek tek avlayarak yediler. Şimdi çocuklar bu hikayenin başlığı ne olabilir? Okuduğumuz hikayeye göre 4 arkadaş inek diyebiliriz. Birlik olan inekler diyebiliriz. Ne diyelim? 4 arkadaş inek diyelim çocuklar. 4 arkadaş inek diyelim. Peki metnin konusu nedir demiş. Şimdi çocuklar metnin konusunu bulurken ne yapıyoruz? Okuduğumuz metinden ne anladık? Ne anlatılmış? Bu sorunun cevabını bulacağız. Ne anlatılmış okuduğumuz metinde çocuklar? Benim okuduğum metinden anladığım birlik olmayan ineklerin aslan ve kaplanlar tarafından avlanması. Yani birliğin önemi. Yazalım. Birlik
Tarafından avlanması.
Evet, birlik olmayan ineklerin aslan ve kaplan tarafından avlanması. Devam edelim. Arda bir sabah çayırlara uzanmışken elinin üzerine bir karınca çıktı. Karıncanın ağzında bir susam tanesi vardı. Arda üfleyerek karıncayı uzaklaştırdı. Bir süre sonra karınca susamla birlikte tekrar Arda'nın eline çıkmıştı. Arda karıncayı tekrar uzaklaştırdı. Ama karınca vazgeçmiyordu. Arda uzaklaştırdıkça karınca geri dönüyordu. Evet çocuklar, bu hikayemizin başlığı ne olabilir? Mesela ben buradan anladığım kadarıyla inatçı bir karınca var ve bir de Arda isminde çocuk var. O zaman başlığı Arda ve inatçı karınca diyebiliriz. Peki metnin konusu ne çocuklar? Yani okuduğunuz metinde ne anlatılıyor? Arda ile inatçı karıncanın yaşadıkları. Öyle değil mi? Yazalım. Arda ile,
İnatçı karıncanın yaşadıkları.
bakın hikayede ne anlatılıyorsa metnin konusuna bir cümleyle onu yazıyorum. Devam edelim. Uyumaya hazırlanırken ilk yaptığım iş dişlerimi fırçalamaktır. Sonra pijamalarımı giyerim. Sonra da babamla birlikte kitabımı okurum. Kitap okumayı da bitirince yatağıma uzanırım ve uyurum. Şimdi bu hikayemizin başlığı ne olabilir çocuklar? Benim anladığım kadarıyla bu hikayede uyumadan önceki yapılan davranışlar anlatılmış. Ne diyebiliriz o zaman? Uyumaya hazırlık diyebilir miyiz? Evet çocuklar, diyebiliriz. Uyumaya hazırlık. Neden? Çünkü uyumadan önce yapılan işler anlatılmış. Uyumaya hazırlık diyorum. Metnin konusu nedir çocuklar? Okuduğumuz hikayeden ne anladık? Uyumadan önce yapılan hazırlıklardan bahsedilmiş. O zaman metnin konusu da uyumadan önce yapılan hazırlıklar diyebiliriz. Uyumadan.
Önce yapılan hazırlıklar. Yapılan hazırlıklar.
Evet çocuklar, devam edelim. Evet, günün sorusuna geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisi hayali bir ifadedir? A. Beni gören papağan uçarak kaçtı. B. Dün gece yıldızları seyrettim. C. Kedi ile köpek alışverişe gidiyordu. Evet çocuklar, doğru cevapları yorum kısmına bekliyorum. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde başarıyla tamamladınız. Sizleri tebrik ediyorum. Videomu beğendiyseniz alttaki beğen butonuna dokunmayı unutmayın. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz konular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız videonun sonunda ortada çıkan Kemal Öğretmen logosuna tıklayarak abone olabilir ve yeni yüklenen derslerden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.